Merhaba arkadaşlar. Bugün yiyecek ve içecek deneyeceğiz. Yanımızda kim var?
Hepinize selam olsun dostlarım. Ben Çağan Yılmaz. Çağlar <clears throat> İzmir'e geldi dediğim gibi.
İzmir. Akmak.
Tabii ki de ve birkaç şey deneyelim dedik. A101'e gittik. Çağlar gazoz ve mokalı lupo aldı. Yeni çıkmış bu arada. Ben de şöyle bir kurabiyeyi yeni seviyorum diyen Almanya kurabiyesi bu arada bu. Ben de bu kurabiyeyi çok seviyorum dedim. Yanında Çağlar gazoz aldı içecek olarak. Ben de moka aldım. Mokayı içeceğim ben de. Onu da kaynattım.
Ve şöyle bir şey yapalım mı Çağan abi? Birbirimizin, evet, puanlayacağız da şu birbirimizin yiyeceklerinin de tadına bakalım mı?
Puanlayacağız. Olur. Ben şimdi bunu açıyorum. Açış şeklini gördün mü?
Evet, şimdi ben bunun tadına bakayım.
Ben onu çok seviyorum bu arada.
Tadı sanki şekerli gazoz gibi.
Evet, zaten öyle.
<clears throat> Yani tadı bildiğimiz tatlı gazoz.
Ben bunu gerçekten sütle içmeyi çok beğeniyorum. Öyle böyle bir tadı yok. Süt varsa yok herhalde. Evet, süt. Bir dakika.
Olacak. Bitmiş mi?
Neyse, ben de o zamana kadar şundan da az daha içeceğim.
Bu arada burada Beypazarı var. <laughs> Çağlar.
Beypazarı içebiliyorum.
Ben sevmiyorum ya. Sade gazoz. <laughs> Çağlar. No geğirmek.
Evet. No geğirmek.
Evet.
Sıra bunlarda.
Ben şimdi tabii ki içemem. Çok sıcak çünkü. Arkadaşlar kurabiyeye bakın. Kurabiye şöyle bir şey.
Gözükmedi de. Şimdi bunu görür görmez yeni çıkmış diye alanlar olabilir. Şimdi bunun ana görünüşü bu. Tadını da bakayım.
Bu arkadaşlar bunun içinde sütlü bir kıvam var. Kakaolu. Kakao parçacıklı. Tabi ezilmiş içinde ve fındıklı. Pardon, fıstıklı.
Sütün içinde ekstra şöyle bir katman varmış. Bu katman
Moka işte, karamel.
Yani karamel.
Bunu tavsiye ediyorum. Sıcak süt kaynatın. Reklam vermek istemiyorum. Sıcak süt kaynatın. Bununla birlikte yiyin. Enfes. Bak böyle oluyor böyle.
Buna taktım ben nedense. Bir tane de sen bundan dene. Ben de senin kurabiyeden.
Ben de bir tadına bakacağım. Bu arada ben buna 10'da 9 veriyorum. Sütle beraber 10'da 10 müthiş oluyor.
Bunun neyle iyi gittiğini bilmiyorum. Ama yani 10'da 6 civarı.
O sade. Sade böyle korkunç filmlerde korktuğun anda bunu battaniye yerine yemek.
Şahan abi minki bollu çıktı da benimkine cimrilik yapmışlar.
Labo patladı bir yerinde. Bak şimdi benimki de böyle oldu. Bakayım bir de içine. Evet. Evet. Maldan zarar arkadaşlar, görüyorsunuz. Tüküren ben böyle işe. Maldan zarar. Lan resmi nerede ama? Şu ne? Bu ne lan? <laughs> Allah aşkına bir resmi göstersene. Lan düzgün göster. Sanki bir eli var çocuğun.
Diğerinde kurabiye var.
Bakın. Kıracağım ya. Yiyecekleri yapacaksanız resimlerini de, ön resimlerini de öyle yapın ki. Bakın. Görüyorsunuz resmi. Şuna bakın. Lan kaç kere geğirdi? Çocuk kaç kere geğirdi lan?
Haydar.
Sayabilen varsa yorumlara gelsin.
Gülme krizi geçti.
Arkadaşlar sayabilen varsa yorumlara gerçekten gelebilir mi?
Haydar.
Durun bir durdurayım. Abi.
Bir de şu şekilde bakayım.
Çağlar yarısından şey yapamadım öyle.
Bir de açtığımda içinden gördüm.
Hocam maldan zarar. Hocam ebesinin nikahı ön birinci sıra. Sen neden ön planda duruyorsun lan? Hayırdır?
Çünkü bu benim kanalıma şu anda katılacak gibi duruyor. Ama senin kanalına da atılabilir. İkisine de atılabilir hatta.
Şöyle şey yaptım. Bir an nefes darlığı geçirdim sanki. <laughs> Şöyle yap. Lan lan boynum kaşındı. Çocuğun kremasına alış şekline bak ya. Ya Allah'ım yardım et bana ya. Lan sanki slime oynuyor. <laughs> Nimet lan nimet. Gerizekalı. Nimet lan ne yapıyorsun? Oğlum yapma lan yapma oğlum niye yapıyorsun? Vurma lan. Vurma oğlum niye vuruyorsun? Lan bu moka mı?
Neden öyle dedin? Sen de ikinciyi.
Git. Sen ikinciyi yedin değil mi?
Ha. Bu ikinciyi de sana bırak.
Lan burada ikisi. Aslında bir tane de ben yedim değil mi? Doğru.
<laughs> Evet.
Lan <coughs> orada ne var lan? Orada gazozun içinde ne var?
Nerede? Şundan bir parça.
Bir bütünü oraya sakladın değil mi lan?
Oh.
Bir bütünü kesin oraya sakladı. Bir bütünü oraya sakladığını biliyordum lan.
Yani iki tane koy bakalım. Dolacak mı şuradan oraya? Dolarsa eğer ben yememişim.
It is a joke.
İkiz. Joke ne? Durun ben birine bir şey ikram edeceğim.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Lan
Sana da biz aldığımız şeylerden ikram edelim dedik.
yolda gördüğümüz bir vatandaşı. <laughs>
Kaldı kaldı. Benimkinden de benimkinden üç tane onunkinden daha fazla var.
Çağlar iki tane gömdüğü için.
Adana'da içeceğim.
Hadi Adana'ya git de üç bari. Adana'da güneşe sıkan diyecektim.
Keşke dünyadaki suyun bütün hepsini içebilsek. Ayda, Mars'ta. Keşke Mars
Dünyadaki diyorum da ay Mars ne alakalı lan, onlar dünyanın içinde mi?
yok. Keşke.
Arkadaşlar hadi gördüğümüz komik bir şey anlatalım birbirimize. Hadi ben bir tane anlatayım mı? Önce sen başla. Ya hadi ya, düzgün bir hikaye anlat. Komik.
Komik. Nasrettin Hoca bir gün eşeğiyle gidiyormuş.
Lan internette falan gördüğün tarihi bir şey deme ya.
Yok. Aslında bunu internette gördüm ama tarihi bir şey değil. Yok pardon, yanlış başladım. Nasrettin Hoca eşek ve torundan
Ya biliyorum ya, biri o şey yapıyor, biri o binince eşeğe lan çocuğu şey yapıyorum diyor.
Ha.
Ama bu komik bir şey değil ki Çağlar.
Doğru. Şimdi Nasrettin Hoca
Lan Nasrettin Hoca'yı söyleme ha. Söyleme daha.
bir gün Çağan'dan Haydar video çekiyormuş. Videolarında yemekleri tadıyorlarmış. Biri ice, biri mokalı.
Ice smoke aynen.
<laughs> Biri moka.
Biri mokalı, biri öksürüklü. <laughs> Güzel şaka.
Biri moka almış. Biri de mokalı.
Çahma, mokalı, lupo.
<laughs>
Çahma.
Evet. Almışlar.
Çahma binçilin.
Sonra tadına bakınca
Çağlar. Çahma binçilin, gerçek binçilin.
sonrasında demişler ki bunun içinde moka neredeyse moka yok. Bunun tadı da moka gibi mi Çağan abi?
Filtre kahve lan bu.
Filtre kahve gibi demişler. Sonra demişler ki biz bir komik hikaye anlatalım demiş. Çağlar bir şey diyecek, olmaz diyoruz. Sonra da Son.
Ne? Bu kadar. Sonra da The end.
Son. Sonra da son demişler. Ondan sonra yine sonra da son demişler. Sonra yine son demişler. Ve bu hikayeyi anlatmışlar. Akmak.
Ben anlatam mı?
Anlat.
Komik bir hikaye var. Şimdi annesiyle çocuğu okulda konuşuyor. Diyor ki annesi okuldan çıktıktan sonra çocuğuna, telefonun yanında çocuğun. Diyor ki
<laughs>
<laughs> oğlum okuldan çıktın mı? Bekle bir bekle. Sonra çocuk da diyor ki evet anne çıktım. Otobüse girdim. Otobüsle eve geliyorum. Diyor. Ondan sonra bir dakika lan, o nasıldı?
Benim de aklıma bir şey geldi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika Çağla. Heh. Oko, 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 oko. Sanki Hong Kong diyor. Oko, oko. Diyor ki annesi, oğlum okuldan çıktın mı diyor. Oğlu da diyor ki evet anneciğim geliyorum. Okuldan şu an çıkıyorum diyor. Okuldayım, birazdan çıkıyorum diyor. Annesi de diyor ki otobüste misin? Çocuk da diyor ki bir dakika lan, o nasıldı? Beynim gitti arkadaşlar benim. O yüzden çok özür, çok özür dilerim.
Bir gün çocuk uçarak eve gelmiş. Annesi de demiş ki eve geldin. Gel eve geldin mi? Çocuk da demiş ki hayır anneciğim, eve hologramımı yansıtıyorum.
Uçarak neden gelmiş çocuk?
Ne?
Uçarak.
<laughs> Orası da benim hayal gücümün eseri.
Bu arada video 15 dakika oldu.
Bu patlamaz ki. Çok uzun diye kimse izlemez.
Evet arkadaşlar, videomuz böyle sona ersin. Buna gerçekten 6 veriyorum. Sen ona ne diyorsun?
10 üzerinden bir 7.
Arkaya çevirmemiz lazım.
Dürüst, dürüst söyle.
O filtre kahveye 6 verilecek. Buna da bence 7 verilir.
Ben buna belki de 0. Aa, küçük bir tat geliyor arkadaşlar. Öyle abartılacak bir tat değil. O yüzden 5 veriyorum hatta. Sen buna kaç veriyorsun? 7 mi?
7 de kalsın.
Lupo'ya kaç veriyorsun? Çakma Lupo.
Evet. 10 üzerinden 1.
Ben 7 veriyorum. Tadı en azından.
Doğru. Ama ben o kadar vermedim.
Ama kurabiye 10'da 9 veriyorum ya.
6.
Sana 6 mı veriyorsun?
He.
Kurabiye.
Kurabiye değil, buna 6 vermeye kararlaştırdım. Sen dediğin şeyden sonra mantıklı geldi de.
Lan. Bu Alman değil mi lan?
Bir şey gelmez eline bana bir şey gelir.
Abi ben Suriye.
<laughs> Suriye'de mi üretilmiş bu?
Çağlar ben bilmiyorum diyor Salih her şeyi. Ya siz onun şeyde canınız hepsi konuşmayacak mı be? Allah Allah. Herkesin şeyini bilmiyorum diyor. Sarı ocağı yok siz ailenin şeyi.
Arkadaşlar Suriye, sakın ol, kesinlikle Suriye'ye gidin.
Kapıdan çıkmadan ne tarafa doğru gideceğiz?
Burada hep Türkiye'de Suriyeli mülteciler var. Biraz Suriye'de de Türk mülteci olsun. Ama iç savaş var. Savaşta sağ kalmayı da unutmayın. O sırada izleyiciler. Tabi efendim gideriz. Hayatta kalırız iç savaşta yani.
Arkadaşlar şimdi aklıma izlediğim bir video geldi. Onu anlatacağım size.
Anlat.
Bir tane video var. POV videosunu. Biliyorsunuz olay videosu.
Hı hı.
Hani POV yazıyorlar ya biliyorsunuz.
Evet.
Olay anlatmak için POV yazarlar.
Hı hı.
Şey diyor ki neydi ya? Heh. Bir yerden bir siteden 100 TL'lik Kore'ye gitme fırsatı gördüğü için yanlışlıkla Kore'ye gitmeyi düşünüp Suriye'ye giden BTS fanı Elif'in mistik bakışlar. Şöyle aklıma bomboş geliyor. <laughs> Bir de arkada bu müzik çalıyor.
O sırada biz
Ya ne alaka yumruk ne alaka?
ne?
Suriye'ye gitmiş oluyor. Sen Suriye'ye gidin demiyor muydun?
Abim Kore'ye gidecek, Kore'ye gitmeyi düşünüp onun yerine Suriye'ye gidin demiyorum. Kendi isteğinizle Suriye'de mülteci olarak gidin diyorum hem de uçakla değil.
Sonra da seni füze atıp patlatsınlar.
Sınırdan yürüyüp geçeceksiniz, bu kadar.
Lan sana sanki Irak Türkiye sınırı ama.
Harbi. Hakkari, Şırnak, Edirne. Edirne ne alaka? Edirne'dekiler de gemiyle Hatay'a insin. Oradan geçsin Suriye sınırına.
Sen şu an tarih dersi mi veriyorsun?
<laughs> Yok. Tarih dersi verecek olsam şu an videoda hala sen konuşmuyor olmazdın. Sen de lafa girmen gerekirdi. Ben diyorum ki Hakkari, Şanlıurfa, yani Suriye ile Irak sınır olan herkes oradan gitsin, sınır kapısına geçmeyi denesin. Bu arada bunu ciddiye almayın, şakasına diyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Öncelikle like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz içerikler için beğenin ve bildirimleri açın. Hadi bay bay. Lan dur.